Süper Lig'den son dakika haberleri ve ilk transfer haberlerini siz almak istiyorsanız kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Yıldız oyuncu Fenerbahçe'ye gelmek için gemileri yaktı. Arkadaşlar, kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni sezonda şampiyonluk hasretine son vermek isteyen Fenerbahçe'de transfer çalışmaları devam ediyor. Sarı lacivertlerin anlaşma sağladığı ancak transferini askıya aldığı Asensio geleceğiyle ilgili kararını verdi. Fenerbahçe'de transfer hedeflerinden birisi de P S G forması giyen Asensio. Bonservisi Fransız ekibinde bulunan İspanyol futbolcu takımdan ayrılmaya hazırlanıyor. yirmi dokuz yaşındaki Asensio'yu Fenerbahçe'nin yanı sıra geçen sezon kiralık oynadığı Premier Lig ekibi Aston Villa'da kadrosuna katmak istiyor. La Liga bir ekibinde forma şansı bulamayan tecrübeli futbolcunun Fenerbahçe ile P S G'nin anlaşmasını beklediği ve transfer için mali şartlarda şu an için hiçbir uzlaşma sağlanmadığı gelen bilgiler arasında. Sosyal medyadan Fenerbahçe ile ilgili paylaşımları beğenerek Sarı lacivertli taraftarları heyecanlandıran Asensio'nun gelen teklifleri reddettiği ve Mourinho ile birlikte çalışmayı hedeflediği de gelen bilgiler arasında. P S G ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunan Asensio on numara, sağ açık ve forvet pozisyonunda oynayabiliyor. Kariyerine Mallorca altyapısında başlayan futbolcu Real Madrid, Espanyol forması giydikten sonra iki bin yirmi üç yılında bedelsiz olarak Paris ekibine katılmıştı. Geçen sezon P S G'de on altı maçta iki gol ve dört asist üreten Asensio kiralık olarak forma giydiği Aston Villa'da yirmi bir karşılaşmada sekiz gol ve bir asistlik katkı verdi.